Evet, Sofya gezimiz başlıyor. Biletlerimizi aldık.
Merhaba.
Bavullarımızı aldık. Bakalım hangisi? İşte burası. Halkalı'ya geldik. Halkalı saat sekizde Sofya treni kalkmak üzere. Orası mı? Geldik. Oo, güzel. Hemen yerleşelim şöyle. Bayağı sıcak değil mi? Yolcular yavaş yavaş biniyorlar. İyi, ferahmış. Nasıl, camlar açılıyor mu peki? Biraz açsak mı?
Canlar. O kadar.
Akşam sekiz.
Yatsı o kadar.
Ve kalkıştan önce insanlar teker teker vagonlara binmeye başladı. Gayet sıcak, temiz, yataklı. Biraz sonra yatakları aşağı indirip verilen çarşaflarla birlikte. Nasıl çarşaflar?
Bilmem. Temizdir herhalde.
Temiz gibi değil mi?
Sandıkları kalmış.
E, yorgan, battaniye falan diyorlardı. Ha, şurada yukarıda. Yukarıda battaniyeler var. Bunları herhalde kullanıyorlar.
Ne istiyorsun?
Değil mi? Hareket etmeden yatakları indirelim dedik. Hareketliyken daha zor olabilir. Çarşafları mı koyalım? Arkada çarşaflar var. Şunları alıp battaniyeleri geçirmek gerekiyor herhalde. Bilseydim battaniye getirdim ben. Yani bunlar ne bileyim, baksana.
Niye?
Yapacak bir şey yok artık. Ben yapayım istersen. Dur. Evet, ayrılmaya başladık İstanbul'dan.
Tehlike işte.
Vallahi üst tarafta ben yatmak istemedim. Biraz seni de zorlayacak herhalde oraya çıkmak.
Olmadı.
Çık çık, ben istemiyorum. Ben birinci kat, alt katta yatmayı istedim. Şöyle şunları koyalım. Çünkü ne oldu, çıkamıyor musun? Geriye mi geliyorsun? <laughs> Ya ben hemen çıkardım ama ben orada yatmak istemiyorum. Hem çok sıcak oluyor. Hem de şöyle bir şey var. Buradan dışarısı daha güzel gözüküyor. Üst kattan hiçbir şey gözükmüyor. O yüzden alt katı ben kendime ayırdım. Çıkamadın mı? Geriye geldi. Evet, ikinci denemede yukarıya çıkıyor. Şöyle aynadan seni çekeyim. Peki bu üst kattaki bu yatağı ne tutuyor? Tam da altta ezilmeyeyim ben ya. Biraz korkunç geldi bu iş. <laughs> Aa, oldu mu? Neyse, sabaha kadar inme aşağı. Bakalım, benim taraf biraz daha güzel. Şöyle. Şimdi tren durdu nedense. Giderken de çekerim birazdan. Çok sıcak. Biraz dereceyi azalttık ama hala o da çok sıcak. Herhalde battaniye falan ben kullanmayacağım. Nasıl orası? <laughs> Alt kat böyle. Şurada küçük bir buzdolabı var. Soğutuyor yani, e, işe yarar şekilde. Şöyle bir şeyler koymuşlar. Belki acıkırız. Ama biz kendimize bir şeyler almıştık zaten. Ah. Ne yapalım? Tatlı yiyelim mi?
Çek beni böyle.
Bakayım. Oo, tatlımız da güzel. Ha, gitmeye başladık. Evet, ilk molamız mı acaba burası yoksa tren mi bekliyoruz? Ne yaptın, uyudun mu? Aynadan göstereyim. Saat sekiz buçuk, dokuza çeyrek var ve hemen yatıp uyuyanlar. Ya millet neler yapıyor ya şu trenlerde. Mumları koyuyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Ya biz bize bakar mısın? Ses de yok. Birazcık ben de şöyle seyredeyim. Saat dokuz, dokuzdan sonra yatıp uyumayı düşünüyorum. Sonra erken kalkıp herhalde Bulgaristan'a girmiş oluruz. Ee, Bulgaristan gündüz gözüyle trende erken kalkıp trenden dışarısını seyretmeyi düşünüyorum. Şimdi zaten karanlık. Çok da yapacak bir şey yok. En iyisi yatalım, uyuyalım.
Saat bir buçuk. Pasaport kontrolü için. Şimdi trenden aşağı iniyoruz. Kapıyı açabilecek misin?
Açık değil mi?
Tünellerden geçerek karşıya geldik. Pasaport kontrolü için herkes trenden indi. Şu an saat bir buçuk. Gece bir buçuk. Evet, onaylattık. Şimdi trene geri dönüyoruz. Ama bunu onaylattık da sonra yeniden bineceğiz.
Yok, Bulgar şeyine girince sanki biz bilmiyoruz da on, o anlamda trende, trende sanki oluyor böyle.
Bulgaristan'da yeniden bunları toplatıp mı?
Şey gibi değil dedi.
Öyle mi?
İyi oldu. Adam.
Saat üç kırk beş. Deminden sınır polisi geldi. Bizim pasaportları aldı. Herhalde giriş için onaylatmaya götürdü. Biz de şimdi buzdolabındaki bize verilen yiyeceklere bakıyoruz. İki tane çubuk, çikolata, su, meyve suyu var. Beklerken biraz yiyebiliriz. Sınır polisi pasaportlarımızı geri getirdi. Bizim de dışarıya çıkma, çıkmamıza gerek kalmadı. Bekledik burada. Saat dört oldu. Şimdi yavaş yavaş kalkacak tren ve Bulgaristan'a, Sofya'ya kadar saat on bire kadar yolculuğumuz sürecekmiş.
Evet. Yeni bir sabah. Sofya'ya doğru gidiyoruz. Birisi hala uyuyor. Pişt pişt. Pişt pişt.
Aa, gündüz olmuş.
Günaydın.
Günaydın, baksana şuraya. Gündüz olmuş ya.
Evet. Bulgaristan'da herkese
Köy mü burası nedir?
bilmiyorum.
Evet. Saat on. Sabah on.
Evet.
Ama galiba burası, burasının saati ne oluyor? dokuz mu oluyor?
Dokuz.
Neyse, kalktığımız iyi oldu. Biraz bir şeyler yemiş oluruz.
Kahvaltılar hazırlanıyor bakalım. Ne hazırlayacağım?
Kahvaltı hazırlayalım.
Ne hazırlayacağım?
Suyumuz az kaldı ama. Bu kadar.
Olsun.
Ee, bir şeyler getirmiştik. Onları hazırlarız.
Çıkar bakalım.
Ha, bunları kim koymuş buraya? Şunun içine koyun demiştim. Koyulmamış. Kahvaltılarımıza başlayalım. Aa, bir dakika, şu açılmadı galiba değil mi? Açalım onu ama ilk önce buzdolabından bir şeyler çıkaralım. Bizim kendi getirdiklerimiz. Meyve suyu var, içer misin? İç, iç bari, su bitti çünkü.
Deneriz.
Ha, bunu açalım. Bir peçete getirmiştim, iyi oldu. Şöyle. Ekmeğimiz var. Bisküvi var. Neler getirmiş bak. Kek var. Portakal. Başka ne var? Yine çok bisküvi getirmiş. Şunları buraya koyalım. Bıçak. Bunlar kenarda kalsın. Biraz zeytin peyniri de getirmiştim ben buraya. Biraz otursa mıydım şöyle? Zeytin, peynir. Manzara eşliğinde artık suyumu alayım ben yalnız. Ay, biraz ayakkabılarımı indireyim.
Bunun içine su mu dökülmüş? Dün akşam yemediğimiz baklavalar. Yedik ama biraz değil mi?
Evet.
Ekmeği keseyim de. İçine biraz sandviç yaparız. Ay ekmek de hemen bayatlamış. Daha dün aldık. Bana şu kadar yeter. Biraz ellerimi aslında bundan silseydim ya. Nereden geçiyoruz acaba? Bu dursun da sonra yine sileriz. Çok peynir varmış. Çok koymuş bunu.
Bozulmasın ya. Açmış, açılmıştı.
Ben en iyisi bunları içine koyayım ya. İstersen kapat, sen de gel. Aa, sulu kar. Sulu kar yağmaya başladı. Dün çok sıcaktı İstanbul. on yedi on sekiz derece. Burası da soğuk olduğu için biz kalın kabanlar, atkılar, berelerle yola çıktık. Dün çok terledik. Çok da bunaldık yolda gelene kadar. Bakalım akşam bakarız kaç derece inecek, değil mi?
Eksi sekiz diyordu gece için.
Oo, eksi sekize kadar inecekmiş.
Gündüz, gündüz sıfır bir herhalde. Göreceğiz bakalım.
Ay çabuk bitti ya. Kaç saatimiz kaldı acaba? Uykuda geçti ama çok da rahattık.
Bilmiyoruz işte, yazı, yazılar okuyamıyoruz ki şurada ne bir şey yazıyor.
Çok dinlenerek geldik. Evet, burası neresi acaba?
Lopatya yazıyor. Bir şey yazdı ama.
Ama bir saat falan olur, en az vardır.
Çok dinlenerek, uyuyarak, rahat rahat geldik. Yan e, odalardan sesler çok çok e, fazla geliyor. Bunu da bilmelisiniz. Siz dinlenirken, uyurken insanların normal konuşmasını bile duyuyorsunuz. E tabii çok fazla gürültü yapan falan varsa onlar biraz sizi rahatsız ediyor. Kapıları çok sık vuruyorlar, çarpıyorlar. Aa, şuraya bak. Nine gidiyor. Tatlı kaldı mı? Aa, bir tane kalmış.
Enerji bitti.
<laughs> Allah.
Bütün gün uyuyacağız.
Ay Allah.
Enerji.
Aa, çok güzel. Kar iyice bastırdı. Gitme vakti gelince haydi yirmi dakika kaldı deyip çarşafları toplayın diyorlar. Yani gece görmedik ama çok da temiz değil. Bakar mısınız? Yastıklar mastıklar çok lekeli lekeli. Kıllı her yer, saçlı başlı. Bir de bize niye toplatıyorlar onu anlamadım. Yap, yaptırırken de biz yaptık. Değil mi? Onu kapatma bence ama çıkamaz mıyız? Yo, çıkarız. Ya boş ver ya, bu kadar yaptığımıza bile gelip şükretsinler. Çok yaklaştık. Sofya'ya geldik. Sofya'da kar var. Sofya'ya tam saat on birde gelmiş bulunuyoruz. on birde, yani Bulgaristan saatiyle on birde, Türkiye saatiyle on ikide gelmiş bulunuyoruz. Dün gece akşam saat sekizde binmiştik. Bu, bugün de öğlene doğru saat on birde Sofya'da bulunuyoruz. Ve artık Sofya'daki otelimize doğru yola çıkıyoruz. Hoşça kalın.